45-43'ten merkeze, şehir hastanesine patlama oldu.
Ne oldu burada? Ne oldu?
Yaralılar var. Destek ekip gönderin.
Ne oldu?
Anlaşıldı mı?
Mahkumu kaçırdılar komiserim.
Boşaltın, boşaltın, boşaltın. Ne yaptık? Kaçtığını tespit ettiniz mi?
Evet komiserim. Bu tarafa kaçtılar.
Tamam, tamam usta. Usta Solmaz'ı kaçırmışlar. Bir sürü de yaralı var. Bir bakalım, ha?
Hadi bakalım.
Sayın seyirciler, şu an Anadolu Yakası Şehir Hastanesi'nin önündeyiz.
Girin girin.
Hastalar sağlık çalışanları eşliğinde binadan çıkarılırken durumu acil olanlar ambulanslarla başka hastanelere naklediliyorlar. Tüm bu kaosun sebebi dakikalar önce hastanenin ameliyathanesindeki büyük bir patlama. Bu güçlü patlamanın sebebi hakkında henüz resmi bir açıklama yok. Ölü ve yaralı sayıları da henüz açıklanmazken olayın kaza sonucu mu yoksa bir saldırı neticesinde mi gerçekleşti şimdilik gizemini koruyor.
Abi.
Tamam.
Yine iyi atlatmışsınız. Ortalık savaş alanına dönmüş.
Sorma. Mazlum yetmedi. Biraz daha erken gelsek biz de götürüyordu namussuz.
Nasıl yani? Solmaz mı yaptı bunu?
Tek başına değilmiş. Biri varmış yanında.
Elinde sonunda hepsi Seyit'in adamı. Herifin duru yok usta. Adamını kaçırmak için hastanede bomba patlattı manyak.
Abi, içeride haberler tatsız. Bir doktor ve iki hemşire ağır yaralı.
Kamera kayıtları lazım olacak.
Toplatıyorum abi, merak etme.
Solmaz daha dün cezaevinde sapasağlamdı. Ne oldu da bugün apar topar hastaneye kaldırıldı?
Boşuna mantık arama.
Başkomiserim. Cezaevi müdürüyle konuştum. Solmaz'ın hücresini aramışlar. İçeriye gizlice sokulmuş haplar bulmuşlar. Anlaşılan Solmaz bu hapları aldıktan sonra fenalaşmış. Kısmi felç geçirmiş. Mecburen hastaneye sevk etmişler.
Hepsi numara ya. O ilaçları da Seyit sokmuştur içeri. Solmaz mazlumu öldürdü. Seyit de ödül olarak Solmaz'ı kaçırdı.
Bunları arayıp bulmak yine bize düşüyor arkadaşlar.
Bulunca da fark etmiyor ki. Bir bakıyoruz yine serbest kalmışlar.
Olsun. Yine de vazgeçmek yok. Hadi toparlanın, merkeze devam edelim.